Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Ukraynalı mimarlık şirketi Balbek Mimarlık tarafından tasarlanan Heybanda, Ukrayna'nın Kiev kentinde yer alıyor. Tasarımı sırasında mimarların öncelikli amacı yapıda rahat çalışma alanları yaratmak olmuş. Mimarlar bu amaçlarını gerçekleştirmek için yüzme havuzunun içinde bulunan bir toplantı odası, ferah çalışma masaları ve enerjik bir bar alanı tasarlamışlar. Yapının her odası farklı bir karakteri temsil edecek şekilde kurgulanmış. Birbirine zıt renklerin hakimiyet yarışına girdikleri tasarımda çalışanlara konforlu bir ofis hayatı da sunuluyor. Vietnamlı mimarlık ofisi seksen beş Design tarafından tasarlanan Vietnam Oteli en turistik bölgelerden Da Nang'da yer almış. Yapımı için kısıtlı bir bütçe ayrılan otelin tasarımında minimalist detaylar gözüküyor. Duvarlar için çevreye zararlı materyaller yerine çevre dostu ürünler kullanılmış. Hostelin iki katı ortak alan olarak kullanılırken asansörler daha ferah bir görünüm için camdan yapılmışlar. Hostelde farklı bütçeye sahip misafirlerin konaklayabilmesi için özel odalar da düşünülmüş. İspanyol mimarlık şirketi Chalfo Mimarlık tarafından tasarlanan Carmen Evi, Alceme kentinde bulunuyor. Carmen Evi tipik bir Ibiza kır evinden esinlenmiş. Yapıda basit çizgiler, kontrollü aydınlatma ve neredeyse her yerde beyaz renk göze çarpıyor. Birden fazla girişe sahip olan yapının büyük bir havuzu da bulunuyor. Mutfak ve yemek odasının birleştirildiği yapıda oturma odasının doğayla kurduğu bağ da dikkat çekici. Kahverengi, beyaz ve yeşilin bir harmoni içinde olduğu Carmen Evi kullanıcısına lüks bir yaşam vaat ediyor. Norveçli mimarlık ofisi J V A Mimarlık bin dokuz yüz otuz sekiz yılından bu yana faaliyette olan bir sanayi binasını bir mimarlık okuluna dönüştürdü. Sanatsal bir amaca hizmet etmesi istenilen binanın zemin katında kantin, konferans salonu, sergi alanları ve atölyeler yer alıyor. Tasarım salonları ise birinci kata taşınmış. Yapıda öğrencilerin en rahat şekilde çalışabilmesi için çalışma salonları ve bir kütüphane de tasarlanmış. Dış cephesinin geneli camlardan oluşan yapının nehir kenarında konumlandırılması yapıyı benzerlerinden ayırıyor. Amerikalı mimarlık şirketi O P Mimarlık tarafından tasarlanan Casa Brutal, Lübnan'ın Beyrut kentinde yer alıyor. Bir uçurumun kenarında bulunan yapı geometrik şekliyle dikkat çekici. Büyük camları sayesinde içi dışarıdan rahatça görülen yapının iç tasarımında da sadelik ön planda tutulmuş. Yatak odasından görülen muhteşem deniz manzarası evin en dikkat çeken özelliğini oluşturuyor. Yapının çatısında bulunan havuz yapıya farklı bir atmosfer katarken doğal ışığı da gün boyu kullanıcısıyla paylaşıyor. Sadelik ve yalınlık olarak tanımlanan brutalizmin en iyi örneklerinden biri olan bu yapı Modernizm ve doğa arasında da bir bağ kuruyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.